Dizi Şef kanalından bütün destan severlere selamlar. Destan dizisinin yeni bölüm fragmanı henüz yayınlanmadı ama belki de yeni bölümde yayınlanmayacak. Biz sizin için analiz videoları hazırlamaya devam ediyoruz. Önceki bölümde Temur Kaya'yı bıçaklamıştı ve Alaca'nın aslında Akkız'ın annesi olmadığı ortaya çıkmıştı. Bütün bunlarla alakalı gelecek bölümlerde neler olabileceğine dair farklı bir analiz yapalım istedik. Balamir Alaca'yı gördüğü ilk andan itibaren ondan şüphelenmişti ve ona kötü kötü bakıyordu. Biz Balamir ve Alaca'nın geçmişte bir ilişkisi olabileceğini ve hatta belki de Kır Çiçeği'nde Balamir ve Alaca'nın ilişkisinden olma bir kız olabileceğini belirtmiştik önceki videolarımızda. Bu konuyla alakalı yine konuşacağız ama yüksek ihtimalle Alaca ve Batuga karşılaşmasında Batuga her ne kadar Alaca'yı öldürüyormuş gibi görünse de Alaca orada devreye girecek ve Batuga'ya eğer Ulu Ece'nin hainliklerinin ortaya çıkmasını istiyorsan beni öldürmemelisin. Çünkü ben Ulu Ece ile ilgili birçok bilgiyi biliyorum. Ben Ulu Ece'nin öz ablasıyım ancak Ulu Ece'nin bütün yaptıklarının ortaya çıkmasını ben de senin gibi istiyorum. Çünkü en büyük hainliği Ulu Ece bana yaptı. Peki ama Ulu Ece Alaca'ya ne yapmış olabilir? Hatırlarsanız Alaca önceki bölümde Ulu Ece'nin ve Alaca'nın yani e, Vera'nın ablasının e, babası tarafından Çinlilere satıldığını söylemişti. Belki de babası aslında Ulu Ece'yi Çinlilere verecekti. Fakat Ulu Ece bir oyun çevirip kendi yerisine, kendi yerine ablası Alaca'yı e, bir şekilde Çinlilerin e, Çinlilere teslim etmiş olabilir ve bu durum aslında Alaca'nın yıllarca içinde biriktirmiş olduğu e, kıskançlık, işte kin, nefret vesaire bütün bu duyguların şu anda bu bölümlerden itibaren patlayabileceği anlamına geliyor. Fakat Ulu Ece'de kesinlikle Alaca ile ilgili elinde e, bazı bilgiler var. Şöyle, biz Ulu Ece'nin aslında yıllardır Alaca'nın öz oğlunu yanında himaye ettiğini ve bu kişinin Kuzubek olduğunu belirtmiştik. Muhtemelen Kuzubek önümüzdeki bölümlerde e, Ulu Ece'nin Alaca'yı tehdit etme amaçlı kullanacağı bir koz olacaktır. Balamir'e gelirsek Balamir ve Çolpan arasında gerginlik başlayacak. Çünkü Çolpan son sahnede, daha doğrusu son bölümde aslında Balamir'in yaptıklarından sonra ben yanlış mı yapıyorum diye düşünmeye başlamıştı. İşte Balamir koyunları öldürdüğünde Çolpan bakamadı. E, bitkileri yaktığında alçıyla bütün hasatı talan ettiğinde yine Çolpan ne yapıyorum ben gibi düşünüyordu. Ve yüksek ihtimalle Balamir son dakika Akkız'ı öldürmek için bir hamle yaptığı sırada Çolpan Akkız'ın önüne atladı. Her ikisine de bir şey olmayacak arkadaşlar, hiç merak etmeyin, her ikisi de kurtulacak. Çünkü biz Batuga'nın aslında bütün bunları önceden tahmin etmiş olabileceğini ve Sırma ile Yaman'ı aslında saraydan çıkararak daha hani Sırma ve Yaman Kendi istekleriyle saraydan çıkmış gibi göründüler ama belki de Sırma ve Yaman'ı saraydan çıkaran kişi Batuga'nın ta kendisidir. Yani Batuga aslında bütün bunları önceden planlamıştı ve şu anda Batuga'nın planı işliyor. Bu sırada da Sırma ve Yaman kesinlikle Akkız'ı ve Çolpan Han'ı Balamir'in okçusunun elinden kurtaracak diye düşünmekteyiz. Ee, Çolpan Han kendisini Akkız'ın önüne atıyor burada ama İnşallah her ikisine de bir şey olmayacak. Her ikisinden önce o okçu ölecek. Alpaguan'a gelirsek Alpaguan önceki bölümde işte bir ara gülümsedi çocuklarının mevzusunda, hani Kaya ve Temur'u yalnız bıraktığı zaman barışmalarını bekliyordu. Ancak Temur Kaya'yı sonunda bıçakladı. Yani bölüm sonunda bıçakladı. Bu durum muhtemelen gelecek bölümlerde Alpaguan'ı sıkıntıya sokacaktır. Çünkü sonuçta Türk kanının dökülmüş olması aslında e, törelere göre e, cezalandırılır. Daha doğrusu Temur'un Kaya'ya bıçak, Kaya'yı bıçaklamış olması aslında onun öldürülmesi anlamına geliyor. Alpaguan burada çok zor durumda kalacak. Bakalım neler yapacak. Çünkü Türk kanı o döneme göre kutsaldır ve kesinlikle bir Türk öldürülecekse, hani saray içerisinde de olabilir, eğer biri öldürülecekse, ihanet yapmışsa veya öldürülecekse o öldürülmez, sadece boğulurdu, yani kanı dökülmesin diye. Temur'un şu anda Kaya'yı yaptıkları aslında töreye göre e, ölümle cezalandırılması gerekiyor. Bakalım Alpaguan burada nasıl bir karar verecek? Ulu Ece e, devreye girecektir diye düşünüyoruz. Çünkü Ulu Ece aslında Temur'la e, Tutkun meselesinden dolayı zaten zıt düşmüştü ve Temur önceki bölümlerde Ulu Ece'ye e, ben yavaş yavaş e, Tutkun'un ölümüne sebep olanlardan intikamımı alıyorum, sıra sana da gelecek diyerek e, rest çekmişti Temur. Ve biz e, gelecek bölümlerde Ulu Ece'nin Temur'un bu e, baskısına karşılık Kaya'ya yaptıklarını gizleyebileceğini düşünüyoruz. Yani Ulu Ece Temur'a Kaya'ya, e, Kaya'ya e, Temur'la ilgili babana bir şey anlatma diyecek ve o bütün yaşananları saklayacaklar arkadaşlar. E, hani e, anlatabildik mi bilmiyorum ama e, Ulu Ece Kaya ve Temur arasındaki gerginliği gizleyerek Temur'a senin hayatını kurtardım gibi gösterecek. Yani Temur'a diyecek ki eğer bu yaptıklarını baban duysaydı senin zaten töreye göre öldürülmen gerekiyordu. Ama ben bunları gizleyeceğim. Sen de benimle ilgili olanları gizle. Aramızda artık kötü bir şey olmasın diyerek bu şekilde Kaya'nın Temur'un Kaya'ya yaptıklarını kullanarak Temur'u dizginlemeye çalışabilir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bu bir varsayım tabii ki. Ee, dediğimiz gibi Kuzubek kesinlikle Alaca'nın öz oğlu ve Ulu Ece bunu yıllarca Alaca'dan gizledi. Tabii Alaca'dan gizledi derken Alaca çocuğu olduğunu biliyor ama çocuğun kim olduğunu bilmiyor. Ve işte biz Alaca'nın önümüzdeki bölümlerde Ulu Ece'nin altını deşmeye başladığı zaman Ulu Ece de bunun farkına varınca Kuzubek'in ortaya çıkacağını ve Ulu Ece'nin Alaca'ya bak bir oğlum var ve oğlun şu an benim himayemde. Eğer benim üzerime oynamaya devam edersen çocuğunu öldürürüm ve onu hiçbir zaman göremezsin diyerek Alaca'yı tehdit edebileceğini düşünüyoruz. Bu arada Yibek Hatun da gelecek bölümlerde önemli bir rol oynayacak ve Yibek Hatun'un da e, biz gelecek bölümlerde ciddi sıkıntılar çıkaracağını düşünmekteyiz. Bu arada Meijin de şu an için Meijin, e, Çin ve Türklerin e, henüz savaşmamış olması Meijin'in hoşuna gidiyor ama yüksek ihtimalle savaş hazırlıkları hızlanmaya başladığında Meijin artık devreye girecek ve belki de e, Balamir'in Çolpanhan'la birlikte yapmak istediği o isyan hareketi eğer devam edemezse, yani Alpaguhan ve Batuga o isyan hareketine bir şekilde e, müdahale edip onu sonlandırırsa bu sefer Meijin Çinli tüccarlar aracılığıyla e, yine Göksaray içerisinde, daha doğrusu Gök Kağanlığı içerisinde bir isyan çıkarmanın peşine düşecek ve belki de gelecek bölümlerde Meijin'in babası bile diziye dahil olabilir. Yani Çin İmparatoru'nun gelecek bölümlerde Meijin'i yalnız bırakmamak adına e, Göksaray'a yakın bir yerde konuşlanabileceğini ve Meijin'i de yanına çağırabileceğini düşünmekteyiz. Ancak Alpaguhan buna izin vermeyecektir. Çünkü Alpaguhan Temur'a Meijin'le aranı iyi tut, ondan öğrenmem gereken bilgiler var demişti. Ve biz kesinlikle Meijin'in gelecek bölümlerde e, bir şekilde artık e, babasıyla mı olur ya da başka bir e, künesiyle mi olur bilmiyoruz ama bir şekilde saraydan uzaklaşabileceğini düşünmekteyiz. Günseli Hatun hamilelik oyunu oynuyordu ama yüksek ihtimalle hamileliği gerçek çıkacak arkadaşlar. Yibek Hatun da Alaca'nın çeşidi olabilir. Yani Vera'nın ablasının çeşidi olabilir. Şimdiye kadar e, Ulu Ece'nin yardımcısı gibi görüyorduk ama e, gelecek bölümlerde aslında hizmet ettiği kişinin Ulu Ece'nin ablası e, yani Alaca olabileceğini düşünüyoruz. Bu arada e, Behzat Norasi yorumcumuz e, bazı konulara değinmişti. Onlardan da bahsetmek istiyoruz. Önce bir yorumunu gösterelim arkadaşlar. E, esenlikler demiştim destan severlere. Yaman sahte Alaca'ya çok ters bakıyordu. Bildiklerinden dolayı yoksa aralarında ne oldu? E, Yaman'ın ve Sırma'nın aslında Batuga'nın himayesinde gittiğinden bahsetmişti. Biz de zaten videonun başında bahsettik. Batuga her şeye hakim, sahte Alaca hep takip altında, Çalayır ve Günsel'i onu takip edecek. Kaya ve tabi anası Batuga'nın başbuğ olmasını çekemeyecek. Evet, şu anda Ulu Ece ve Kaya'nın Batuga'nın e, başbuğ olmasını çekemeyeceğini ve e, onu tekrar e, kötü hale düşürmek için ellerinden geleceğini yapacaklarını, hatta kendi kervanlarını bile çaputlayabileceklerinden bahsetmiş. Yani belki de kervanı çaputlayan kişi Kaya'nın ta kendisidir arkadaşlar ama Yaman ve Sırma bunu ortaya çıkaracaktır. Yani şöyle, Yaman ve Sırma o kervanı çaputladığında onlar değil de aslında çaputlayanlardan almışlar. Ve aslında Yaman ve Sırma kervanı çaputlayanlardan o vergi vergileri, o paraları, o hazineyi kurtarmışlar. Çünkü Biz aslında e, Ulu Ece'nin ve Kaya'nın bu şekilde bir hamle yapıp e, onları zor duruma düşürmeye çalışacaklarını düşünüyorduk. Ancak Batuga bunu düşünüp e, Sırma ve Yaman'a e, siz kervanı çaputlayanlardan alın ve sonra hazineyi tekrar geri getirin diyebileceğini düşünüyoruz. Yani yorumcumuz da burada ondan bahsetmiş. E, çünkü e, Batuga'nın kervan haberine hiç şaşırmadığını e, söylemiş. Demek baskın olacağını öngörmüş ve tedbir almış. Bu zor görevi Yaman'la Sırma'ya vermiş olabilir diye belirtmiş. İşte e, videonun başında da bahsettiğimiz olay tam olarak bu. Bu arada Kırçiçek'e gelirsek önümüzdeki bölümlerde Kırçiçek kesinlikle e, Balamir'den annesini sorgulayacak. Yani annem nerede? Benim annem hani e, yıllardır e, nerede falan diyecek. Ve belki de işte Balamir ve Alaca arasındaki o ilişki Kırçiçek'in annesini sorgulamasından sonra başlayabilir diye düşünüyoruz. Bu arada Kırçiçek Batuga'ya sarılırken böyle çok içten sarıldı. Anlaşılan o ki Kırçiçek Batuga ve Akkız arasındaki e, ilişkiyi de kıskanıp on ikiliyi ayırmaya çalışmaya devam edecek. Bu arada e, Aldakçı, Aldakçı'yı Çolpan Ağa'nın eline vermişler ve Çolpan Ağa Aldakçı'yı güzel bir dövmüştü. Fakat biz gelecek bölümlerde Aldakçı'nın da kilit rol oynayacağını ve e, Ulu Ece'nin yaptıklarını ortaya çıkarmak için Meijin tarafından, zaten Meijin ona e, emrini verdi. E, eğer Ulu Ece'ye, Ulu Ece'nin yaptıklarını Alpaguhan'a anlatmazsan oğlun öldür dedi hatırlarsanız. Ve yüksek ihtimalle Aldakçı gelecek bölümlerde Ulu Ece'yi zor durumda bırakacaktır. Bakalım neler olacak. Bu arada biz de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz paylaşarak bize destek vermeyi unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Aklınıza ne geliyorsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Bakın Behzat arkadaşımızın yaptığı yorum üzerine ne güzel konuştuk. Bir video hazırladık. Sizin de yorumlarınız üzerine yeni videolar gelmesini istiyorsanız lütfen e, detaylı bir tek bir yorumda mesela bütün aklınızda ne varsa tek bir yorumda belirtirseniz, parça parça olunca zor oluyor çünkü. Bir yorum üzerinden e, bütün bildiklerinizi, bütün aklınıza gelenleri yazın. Onları sizin için konuşalım, görselleştirelim, detaylandıralım. E, aklınıza ne geliyorsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Bütün fikirlere açığız. E, hatta bazen böyle çok uçuk şeyler yazılıyor. Onlara bile olabilir yani hani. Çünkü dizi bu. Bu arada Vargıbek'in aslında ölmemiş olmasıyla alakalı bir video yapmıştık. Şimdi şöyle, Vargıbek'in hiçbir cenaze töreni falan yapılmadı. Yani tamam biz de biliyoruz kötü biri olduğunu ve kötü bir şekilde öldüğünü ama acaba Kuzubek Vargıbek ölümünde devreye girip Vargıbek'i ölmüş gibi gösterdi. Ve Vargıbek aslında şu anda yaşıyor mu? Çünkü Vargıbek ve Taizu beraber yakalanmıştı. Taizu gözleri e, gözlerini e, kaybettikten sonra Çin'e geri gönderilmişti.
Ve Vargıbek ise e, öldü gibi gösterilmişti. Yüksek ihtimalle Vargıbek'in ölümüyle alakalı da Kuzubek devreye girmiş olabilir ve Kuzubek aslında Vargıbek'in ölmemesi için bir şey yapmış olabilir. Yani onu öldü gibi göstermiş olabilir diye düşünüyoruz. Ve bu yüzden Kuzubek'in önümüzdeki süreçte Vargıbek'le alakalı birçok bilgiyi bizlere aktaracağını, göstereceğini düşünmekteyiz. Ee, videomuzun sonuna geldik. Çok konuştuk. Ee, affedin lütfen. Ee, dediğimiz gibi yorumlarınızı bekliyoruz. Aklınıza ne geliyorsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.